Skorer.TV'den iyi günler. Spor günlüğüyle karşınızdayız. Beko Basketbol Ligi'nin 7. haftasında Galatasaray Liv Hospital deplasmanda karşılaştığı Torku Konya Selçuk Üniversitesi'ni mağlup etti. Türk Hava Yolları Euroleague'deki Siena maçının üzerinden 40 saat geçmeden Konya'daki karşılaşmaya çıkmak zorunda kalan Galatasaray Liv Hospital buna rağmen çok üstün bir oyun sergiledi. İlk yarıyı 42-23 üstün geçen Sarı Kırmızılılar 91-69'luk skorla maçtan galip ayrılan taraf oldu. Siena maçını 0 sayıyla tamamlayan Carlos Arroyo, Konya deplasmanında 17 sayı 2 asist üretirken Ender Arslan 13 sayı 6 asist, Cenk Akyol da 15 sayı 3 rebound ve 2 asistle oynadı. Torku Konya Selçuk Üniversitesi'nde ise Delinikiadis 18 sayı 3 reboundla, Devrias ise 15 sayı 3 rebound 7 asistle oynadı. NBA'de normal sezon heyecanı bu sabaha karşı oynanan 10 karşılaşmayla devam etti. Miami Heat Orlando Magic'i mağlup ederken Portland Trail Blazers Golden State Warriors'ı devirdi. İç sahada Orlando Magic'i ağırlayan Miami Heat nefesleri kesen mücadelenin sonunda 101-99'luk skorla galibiyete ulaşırken LeBron James'in bitime yaklaşık 15 saniye kala attığı sayı skoru belirledi. LeBron James 22 sayı 9 rebound ve 7 asistle, Dwyane Wade ise 27 sayıyla galibiyette önemli rol oynadı. Orlando Magic takımının 8. mağlubiyetini aldığı gecede ayağındaki kırık sebebiyle 10 aydır parkeden uzak kalan Glen Davis'in 20 sayıyla geri dönüşü mağlubiyeti engelleyemedi. Gecenin son karşılaşmasında Portland Trail Blazers takımı konuk olduğu Golden State Warriors'ı 113-101'lik skorla devirirken maça yaşanan olaylar damga vurdu. LaMarcus Aldridge 30 sayı ve 21 reboundla yıldızlaşırken Portland Trail Blazers takımı üst üste oynadığı 10 maçı da kazanmayı başardı. Karşılaşmanın 3. çeyreğinde sinirler oldukça gerilirken ortalık birdenbire karıştı ve yaşanan kavganın ardından 6 oyuncu teknik faul aldı. Olaylar sonrasında Draymond Green ve Mo Williams oyundan ihraç edilirken olaylardan sadece bir dakika sonra Wesley Matthews da oyundan ihraç edilen diğer bir isim oldu. Gecede alınan sonuçlarsa şöyle: Sacramento Kings 102, Los Angeles Clippers 103, Philadelphia Sixers 98, Indiana Pacers 106, New York Knicks 89, Washington Wizards 98, Boston Celtics 94, Atlanta Hawks 87, Orlando Magic 99, Miami Heat 101, Minnesota Timberwolves 101, Houston Rockets 112, Charlotte Bobcats 96, Milwaukee Bucks 72, Cleveland Cavaliers 96, San Antonio Spurs 126, Dallas Mavericks 100, Denver Nuggets 102, Portland Trail Blazers 113, Golden State Warriors 101.
Beko Basketbol Ligi'nde Beşiktaş Integral Forex evinde Iconted Ankara Kolejlere mağlup olurken Türk Telekom konuk ettiği Pınar Karşıyaka'yı yendi. Beşiktaş Integral Forex 7. haftada konuk ettiği Iconted Kolejlere ilk yarısını 31-46 geride kapattığı maçta 74-78 yenilerek ligdeki 5. mağlubiyetini aldı. Siyah beyazlı ekibin yeni transferi Sundiata Gaines, Iconted Ankara Kolejliler maçıyla ilk kez siyah beyazlı formayı giydi ve 16 sayıyla oynadı. Ligin bir diğer karşılaşmasında ise Türk Telekom konuk ettiği Pınar Karşıyaka'yı baştan sona üstün götürdüğü mücadele sonunda 96-74 yendi. Türk Telekom'da Andriç, Ege temsilcisinde ise Diebler 19'ar sayıyla karşılaşmayı tamamladı. Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda sezonun 19. ve son yarışı Brezilya Grand Prix'sine Red Bull Racing Renault'un şampiyonluğu garantileyen Alman pilotu Sebastian Vettel ilk sırada başlayacak. Brezilya'nın Sao Paulo kentindeki 4309 metre uzunluğundaki Interlagos pistinde pazar günü yapılacak yarış öncesi düzenlenen sıralama turlarında Sebastian Vettel 1.26.479'luk derecesiyle pole pozisyonunun sahibi oldu. Vettel Formula 1'deki 4. şampiyonluğunu sezonun 16. yarışı Hindistan Grand Prix'sini kazanarak daha önce ilan etmişti. Yağış nedeniyle turlar arası gecikmeler yaşanan yarışlarda ikinciliği 1.27.102'lik zamanıyla Mercedes pilotu Nico Rosberg elde etti. Ferrari pilotu Fernando Alonso ise 1.27.539'luk derecesiyle 3. sırada yer aldı. Skorer TV'de spor günlüğüyle sizlerleydik. Hoşçakalın.